Kahvaltıdan önce ne yapıyorsun? Ali, sen sabah duştan önce ne yapıyorsun?
Duştan önce biraz spor yapıyorum. Sonra duş yapıyorum.
Duştan sonra kahvaltı yapıyor musun?
Evet, kahvaltı yapıyorum. Sonra evden çıkıyorum.
Ben evde kahvaltı yapmıyorum.
Neden?
Çünkü çok trafik var ve ben işe erken gitmek istiyorum.
Yani işten önce kahvaltı yapmıyor musun?
Orada çok kafe, pastane, lokanta var. Çok güzel kahvaltı satıyorlar. İşten önce bir kafede oturuyorum, kahvaltı yapıyorum ve gazete okuyorum.